Yunus nasıl la kardeş? Nasıl buraya çıktı la kardeş? Dayı bir ses atmıyor la.
Dur nasıl çekti amına koyayım?
Solumda adam var. Görmedim. Ay anasını bak. Lan dayı dur dur.
Buraya geldi.
Anasını baş tarafmış.
Benim burada bakan var burada.
Bombadayım. Patlatırım onu. Neyse.
Geldi önümde. Önümde.
Ya oyun bak bak bak. Of. Git oyna git oyna.
Hadi alırsın lan. Harbi basıyorum.
Sen misin?
Şimdi Yunus çekebilir.
Geç. Helal.
Bak geliyor.
Nasıl yapıyorlar bilmiyorum. Tek bir düşüyor mesela.
Tamam yerim iyi benim. Çok iyi. Hiç acele etme. Gördün mü sen yaptığını?
Şu orospu şansını gördün dayı. Neyse sıkıntı yok vardı.
Hak var bende mallık var. Boşu boşuna niye gidiyorum adam üstüne?
Ben sana uçtum tam uçtum bak soldaki sana sıktı yoksa ben de ölecektim dayı.
Nereye gidiyorsun? Var mı adam burada da?
Yok sen tutma dayı. Oğlum basılı oyun.
İyi iyi. Keşke herkes buraya kafa atsam bana adamlar.
Vallahi atsın abi.
Ne dedin?
Tutma demedim kardeş.
Nerede benim? Adamlar indi.
Çok bastı ha.
Adam zaten
Adamlar indi. Yok biri indi. He doğru lan.
Onun baygın var.
nerede? O benim bakımdı.
Ha burada kankam. Senin mi o?
Büyük ihtimalle benim de. Çekildim bilmiyorum.
Arkadan bot geldi buradan.
Onun arkasına geçti. Mantarın arkasına geçti valla.
Oğlum ben yanlış mı duyuyorum? Yer mi açık?
Yok benimki değilmiş dayı. Benim bilmiyorum.
Bak adam düşüyor. Şuna üç dört tane düşüyor.
Yemin ederim canı bir. Nerede? Nerede?
Adamlar dedi ki nasıl aldın dayı? Tutmadı kardeş. Direkt gitti.
Aynen.
Benim hepsinden oynamayı düşünüyorum.
Nerede adamlar? Mavide mi?
Abi abi.
Dört kişiler, dört kişiler dayı. Dört kişi var arada.
Nerede mavi mi? Ha, tamam.
Ya ben gidiyorum sen oynuyorum supportumuz var zaten.
Ölsene. Lan oğlum ya.
Yunus aldım arabayla dolan.
Tamam öyle yapacağım.
Çatar kankam. Bot vuruyor burayı.
Bunların tarafı var galiba.
Oy çatıda bir tane almıyor bu.
Adamı çağırıyor. Kuzen senin devin süresi var mı? Adamı çağırdı.
Ben bunları aldım kardeş. Görememiş belki. Oraya uçana baydım kardeş ben bu arada. Vurdum.
Adamlar arkasında kankam. Buradan bir sıksana onlara. Bir baksana sana. Ben de güveneceğim şunlara.
Devin abi.
Kaç kişiler?
İki abi en az. Bir baygın.
Ha benim burada da var. İki üç kişi. Lan dev oldu dev oldu. Dayı kaçmaya çalışıyor.
Gel dayı bize.
Kaçmaya çalışıyor.
Lan bekliyorum adam benden. Seni duyuyor değil mi?
Kuzen sen canımız yok. Şeyimiz yok. Bir şeyimiz yok. Gel böyle.
Tamam adam bekliyorum adam açtı zaten. Bak bakarsın görmüyor.
Ha tamam. Bakacağım şimdi söz. Bakıyorum.
Oğlum hadi bakın lan benim. Lan tarayın lan. Adam bekledim dayı. Çok iyi beklerim bilirsin.
İyi yaptım.
Enayi oğlu enayi. Onda M G var. O M G'ye çekersem yağlarım bu arada. Oğlum şey toparladım lan bende. Çok iyi.
Yürü gel gel.
Gidelim abi.
Oğlum bunu bir hayvan demeyeyim kardeş.
Evet.
Şunu
Ben bütün bütün mermisini boşalttım ona amına koyayım.
Dur dayı. Dur dayı.
Biz mermi açtım değil. Ana.
Dayı dayı. Dayı dayı.
Onu bitti. Uçmam yok.
Gitim yok abi ya.
Nerede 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 oynayacağım. Nerede oynayacağım? Oynatmıyorum adamı.
Abi.
Onu almadın Yunus. Abi kaç var yok.
Ama bir şey diyebilir mi? Sana öyle bir destek.
Burada, burada.
Çok iyi.
Hemen aynen orada. Nereye gidiyorum?
Ben bak. Ben şuradaki kendimi.
Bak bak.
Kuzen sana da yok lan.
Bak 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 burada.
Nerede o? Şurada var.
Abi sen ne yapıyor musun? Gel abi gel arabaya gel arabaya gel kitim yok.
Bu açıyorlar bayağı.
Araba şey yok.
Yunus bu açıyor bayağı. O kim gelmedi çamlar galiba.
Ha o zaman kit versene abi.
Al.
Sana. Eyvallah.
Bunlar da.
Ne gerek yok bana. Eyvallah.
Ay Allah'ım ya nereye kaçıyor nereye ya? Adam şunu gelin abi.
Dayıoğlu sen anlamıyorsun değil mi? Sik gibi yerdeyiz, araba yok bir şey yok. Geliyor sana abi. Ha burada burada.
Diğer kim gelmedi? Şunlar da baydı. Bilmiyorum ki ben uğraştım ama.
Çalmış olabilirler o zaman ya. Tam tepede adam.
Ya orada çalamazlar ya. Çatıdan nasıl?
Ben diyorum çatı değil dayı işte dayı. Oynayın buraya Yunus.
Beraber oynasak nasıl olur kuzen?
Dev. Sağdan sola bakalım.
İyi yerde patladı, rahat ol.
Var mı aracınız bir şeyiniz? Aranızda.
Var İsa bir solda var araç. Bayağı yedi kuzen abi. Adam araba geldi İsa bize. İsa bir arabaya alır bizimkine gidelim. Yoksa biz de altı olacağız. Sen git abi git. Soldan git, hiçbir şey yapamaz onlar. At abi direkt arabaya. Birisi ne durumda?
Tamam. Bunu aldım da iki kişiyi de diyebilirim ben buraya.
Yok dayı yok tepede adamları. Halen alandayız.
Ya bu amına koyayım kuşlar oynayalım ya. Arkamızdan bak geliyor. Tepeye çıkıyor.
Ha şurada Toros vardı. O Toros'u alalım mı? Lan bir adam var.
Bakın aracımız var mı biraz ya?
Araba yanıyor dayı.
Bizim araba.
Hmm. Yunus önündeki Toros ne oldu?
Buna
Bilmiyorum açıktan bir tane araba gidiyor.
Şurada Toros var da bilmiyorum benim var mı?
Dev var mı?
Şurada bir adam var.
Daha devin süresi.
Gel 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 taramamız lazım ha.
Tamam.
Toros bir içeride tarafta. Abi şans sıkıntı. Bende de var da dev olsam burada diye düşünüyorum. Oluyor mu dev? Seri.
Ol ol ol.
Aa burada burada. Bir akıllı eşek ya. Ne Yunus? Tam eşek ya kardeş. Dayı onu devini alın. Üç tane dev çarp. Ben size dev diyeceğim de yok.
Bir alacağım abi.
Ya senin karnın ortasına aynı yatağa koyayım götüne parmak atayım orospu çocuğu.
Dur öyle deme lan bunlar video koyamayız.
Bu ağır oldu. <laughs>
Buna bak hala oradan sıkıyor kardeş ya.
Ben bayıldım ya. Amına koyayım smoke'un içindeyim ha. Bir smoke atabilir misin?
Korumaya çalışıyorum da ağaca takıldı salak karakter.
Dur şunu tamam tamam geçeyim. Smoke smoke lan o değil.
Dayı kendimi tarattırıyorum işte adamlara. Şimdi ben açıyorum.
Bir tane yelek bile yok amına koyayım.
Abi ne yarrak gibi oynadın kendi kendine ya.
Neyse abi ben titan olacağım. İsa abi gel titan'a gidelim.
Oğlum.
Önümüzde önümüzde dayı. Oldu mu?
Dayı titan, titan oluyorsun.
Tamam.
Ölmezsiniz abi. Hiçbir şey olmaz, ben de geliyorum.
Bir tane patlıyor.
Tamam sen geç. Şimdi de ben gidiyorum.
Ya.
Güzel olmuş. Bir tık geri mi atsan kendini alan dışısın sen. Sol alttan alana girersin. Çok iyi bomba.
Ne?
Çok iyi bombaydı. Alana düşecek o. Sen alana gir. Ben de buna sağlık.
Yok yok vuramadım.
Ha, alana dön alana dön.
Ne bitmek bitmez.
İsa abinin üstüne bakabileceğim mi? Tam İsa abinin üstüne gelecek şimdi. Tam kal sen burada.
Canı bir canı bir. Lan ne oluyor? Benim uzak çekmiş.
Uzak çektin herhalde. Arkada bir kişi daha olmasa ama.
Yok.
O da nasıl bomba düşüyor? Bende vardır da alamaz. Açtım
Sol altta abi gördün adamı.
Gördüm gördüm.
Hiç sıkma bence bir müddet. Canı bir olsun senin.
Sarı bas ya. Smoke varsa benim buradan bir şeyler atabilirsin sonra. Şu an değil.
Abi ben geri abi. Sağ.
Ya sikim ben ya. Orospu.